Var. Mesela bir büyük beden beze geçmemiz gerektiğini şuradan anlayabiliriz. Eğer bu arada yapışkanların arasındaki mesafeler açılırsa bu demek oluyor ki bir boy büyük beze geçmemiz gerekiyor. Bezlerin üzerindeki bu sarı noktalar aslında çiş dolduğunda renk değiştiriyorlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eskisi gibi böyle bebeklerimizin bacaklarını kaldırarak değil alt değiştirmeyi şu şekilde yapmamız gerekiyor artık. Böyle bebeğimizi yan çevirerek. Neden? Bu kalça çıkıklığına sebep olduğu için artık uzmanlarla da bu şekilde bezi kıvırarak yapabiliriz eski usul bezlerde. Ama şu an yeni üretilen bezlerde göbek bağı uyuntusu olduğundan dolayı böyle bir sürece girmemiz gerekmiyor. Bezi ne kadar sıklıkla değiştirmemiz gerekiyor? Doldukça değiştirmemiz gerekiyor. Bazen annelerimiz orada pişik olma ihtimali, sonra daha ilerlerse daha ilgili sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bezi düzgün bağlamazsak, bir beden büyük bez bağlarsak ne oluyor?
Bebeği
Bebeğimizi aldığımızda omzuna kadar kakayla ya da çişle karşılaşabiliriz.
Aynen karşılaşabiliyoruz.
Tabii böyle bir durumda dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Orada artık ıslak mendil ya da ıslak pamukla silmeye geçip suyun altında yıkamak önemlidir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bu bizim için önemli. Bez bırakma konusu asıl mesele. Çok acele sabah kuru kalkıyor mu? Çişi bırakmaya ben ve o hazır mıyız? Buna karar vermek gerekiyor. Yani komşu teyze ya da anneanne böyle istiyor diye çiş bırakma operasyonuna başlamıyoruz.
Aynen.
37 yaşında ilk doğumumu gerçekleştirdim. Oğlum Asım Erdem Alioğlu. Gebe okuluyla bir tanıdığım vesilesiyle tanıştım. Hamileliğimin 36-37. haftalarında geldim Gebe okuluna. Meliha Hanım'la tanıştık, ebemiz. Yani şöyle, bu aslında devletin yürüttüğü çok güzel bir proje, çok faydalı bir proje. Bunu geldiğimde daha iyi anladım. Gebelik okulu sadece gebelik dönemi değil, gebelik öncesi, gebelik dönemi ve gebelik sonrası olmak üzere aslında bir kadının hayatının hani %50'sini neredeyse kapsayan bir dönemi oluşturuyor. Sadece teorik bilgilerle kalmıyor, tecrübelerle de, pratiklerle de insanı güzel geliştiriyor. Anneleri güzel geliştirdiğine inanıyorum. Ben çok faydasını gördüm o anlamda. Ve bundan dolayı sadece anneler değil, annelikten önce bile aslında alınması gereken bir bilgi süreci bu dönem. Bunun dışında aslında devletin yürüttüğü çok güzel bir proje fakat bence reklamı çok az yapılıyor ülke çapında. Reklamının biraz daha fazla yapılması, daha çok tanıtılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birçok kadın anne ya da anne adayı bu okuldan habersiz. Yani haberdar olmaları gerekiyor kesinlikle. Çünkü her kadın aynı zamanda bir anne adayıdır.
Gebelikten önce bile katılınsa bence çok daha iyi olur. Babaların katılması da çok daha iyi olur.
20 haftalıkken bu Gebe Okulu kursuna katılmıştım. Sağlık ocağımızdan öğrenmiştim ben böyle bir Gebe Okulu olduğunu. Gebe okulunda gebelik öncesi bilgiler, gebelikteki bilgiler, emzirme süreci, doğum süreci ile alakalı bilgiler veriliyor. Bana çok faydası oldu. Normal doğumdan korkuyordum. Cesaretlendim. Melih hocamız sağ olsun cesaretlendirdi. Normal doğumda da bitmedi. Nefes egzersizleri oldu. Onları öğrendim. Yani normal doğumu nasıl ilerletebileceğimi, süreci nasıl yönetebileceğimi öğrendim. Normal doğumdan sonra emzirme sürecimde nasıl süreci devam ettirebileceğimi, doğru yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Onlarla alakalı destekleri bana çok olmuştu. Bebeğim 18 aylık, hala emziriyorum. Melih hocamız sayesinde. Yani o yanımda olmasaydı o emzirme sürecinin ilk zamanlarımda özellikle hani süreci devam belki de ettiremezdim. Zorlanabilirdim. Ben çok faydası olduğunu düşündüm bana. Bütün kadınların, bütün gebelerin buraya gelmesini özellikle tavsiye ediyorum.